Herkese merhaba, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle paylaşacağım açılım Mayıs ayında bizi neler bekliyor buna bakacağız arkadaşlar. Genel anlamda. İki deste var gördüğünüz üzere, videoyu durdurup odaklanabilirsiniz. Birinci deste pembe kuvars, ikinci deste de mavi taş. Ben birinci desteyle başlıyorum. Sevgili birinci deste, açılıma hoş geldiniz. Şöyle atasözü kartına baktığımızda arkadaşlar ne diyor? Çok gezen çok bilir. Araştıran, okuyan, gezip gördüğü yerlerdeki yenilikleri, değişiklikleri doğru değerlendiren kişi bilgilidir diyor ve bunun bir bağlantısı var Mayıs ayıyla. Burada baktığımızda evet tarottan şöyle göstereyim size. Kupaların dokuzlusu geldi ve kupa şövalyesi geldi arkadaşlar. Yani bakın burada 9 tane kupa vardır. Tamamlanması için bir kupa daha lazım ve bu kupa da işte geliyor burada gördüğünüz üzere. Sanırım böyle bir tık daha iyi oldu. Devam edelim. İyileştirme diyor arkadaşlar. Şifalanacağınız bir dönemden geçeceksiniz Mayıs ayında. Belli konularda şifalanacağınızı görüyorum. 44 geldi. Burada arkadaşlar dikkatli bakın, detaylara bakın. Mayıs ayında detaylar önemli. Ayrıca genel olarak gidişatından memnun olduğunuz bir şey için ekstra bir böyle güzellik olacak, bir verimlilik, bolluk olacak ve bir teklif dediğim gibi. Barış geldi arkadaşlar. Bakın şifa enerjileri, barış enerjileri. Biriyle barışacak olabilirsiniz. Merkezinizde daha çok kalmanız gereken bir ay olacak sizin için. Siz kendi merkezinizde kalın arkadaşlar. Ve güç meleği sizlerle, gördüğünüz üzere güç meleği size destek oluyor. Gücünüzü toparlıyorsunuz. Melekler ne diyormuş bakalım. Yeni bir dünya diyor melekleriniz. Görüyor musunuz? Çok güzel bir görsel. Meleklerin senin için yeni bir dünya yaratıyorlar. Işık, bolluk, güzellik dolu bir dünya. Bunu hak ettin. Burada aşkla ilgili arkadaşlar ne diyor? Karşılıksız aşk, hayal kırıklığı diyor. Bunun olma sebebi de yani birisi gelip size bir teklifte bulunacak olabilir ve siz reddedecek olabilirsiniz. Veya sizin aşkınız karşılıksız olacak olabilir. Buna da dikkat edin. Burada Mikael şövalyesi geldi. Kılıçların şövalyesi de geldi burada farklı olarak deste. Ve ne diyor görüyorsunuz. Hızlı hareket etme zamanı Mayıs ayında, duygu yerine mantığı seçin. Ani değişiklikler olabilir. Ve Gabriel dörtlüsü, değnek dörtlüsü burada. Kutlama zamanı diyor. Çok çalışmanın karşılığında alınan bol ödül. Sizi sıkan durumlardan kurtulun. Şimdi bir de charmlarla bakacağız arkadaşlar.
Arkadaşlar charmları biraz düzenledim şimdi. Mayıs'ın ilk haftasında ne var? Yeni tanışacağınız birisi olabilir. Veya aklınızdaki kişi olabilir. Onunla böyle bir yüz yüze bir yerde böyle bir selamlaşacağınızı görüyorum. Ya da bu kişi yeni bir kişi de olabilir. Çok tatlı enerjiler var aranızda. Bir ev, büyük bir ev. Yani bu aileyle ilgili de olabilir ama hani çekirdek aile değil de genel olarak akrabaları da etkileyen bir durum var. Aile içinde konuşulacak. Veya işte bayram haftası büyükleri ziyaret edecek olabilirsiniz. Bir kutlama var. Birinci ve ikinci hafta süre gelecek ve bir zafer, yani bir zafer kutlayacaksınız. Değerli bir para girişi olacak haneye. Bu da bir durum. Birinci ve ikinci hafta yıldızınızın çok parlayacağını söyleyebilirim. Şifalanma da gerçekleşecek. Genel olarak Mayıs ayı boyunca çok tutkulu olacağınızı ve karşı taraf nasıl diyeyim, çekici olacaksınız böyle. İkinci hafta tuzaklar olabilir. Buna dikkat edin arkadaşlar. Kötü enerjiler var. Yani birileri var kötülük yapmaya çalışan. Bunlara dikkat edin. Yine bir kutlama, belki bir doğum günü ya da başka bir hediye alacağınızı görüyorum ben burada. Yine bir evi ilgilendiren durumlar ama bu sefer küçük, hani yani sadece çekirdek aileyi ilgilendiren durumlar söz konusu olacak. Veya ev işleriniz olabilir arkadaşlar. Alım satımda hani büyük bir evi satıp daha küçüğe geçmek. Bu da bazılarınız için bir ihtimal ilk haftalarda. Üçüncü haftaya geldiğimizde toksik bir insan çıka geliyor. Ama siz ne yapıyorsunuz? Çöp kutusu hemen yanında geldi. Çöpe atıyorsunuz onu. O yani seni çöpe atacağım, poşete yazık. Tam bu modda bir durum. Yani zaten görüyorsunuz, kaldırmadım onu, başını da öne eğmiş. Resmen yalvaracak size yani ama hayır. Ama hayır, ama ben. <laughs> Evet, burada 4. haftada bir gargamel görüyoruz arkadaşlar. Böyle birisi size böyle çemkirebilir. Ama bunu ne yapıyoruz? Bunu da çöpe atıyoruz. Çünkü çöp tam 3 ve 4. haftanın ortasında çıkmış. Artık hayatınızdan temizliği yapıyorsunuz. Gereksizleri çöpe atıyorsunuz ve Mayıs'ı böyle tamamlıyorsunuz. Bu arada bir kız bebek haberi olabilir veya çocuğunuz olabilir. Bu kızla ilgili durumlar söz konusu olacak 4. haftada. Deniz kabuğu görüyorum. Bazılarınız hani yazlık bir yere gidebilirsiniz. Ve burada bir zaman, saat, yani saatle ilgili artık bir şeylerin zamanı gelmiş olabilir. Belki bu olabilir. Evet.
Bu şekilde geldi. Açılım bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sevgili ikinci deste açılıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bakalım şöyle bir görsel var. Atasözüyle başlıyoruz. Neymiş bu atasözü? Lafla peynir gemisi yürümez. Hep konuşarak, ne yapacağını söze dökülerek, ne yapılacağı söze dökülerek hiçbir iş yapılmaz, çalışmak gerekir. Yani bir şeyler lafta değil, eylemde. Bu Mayıs ayında da bunu göreceksiniz etkilerini. Bakalım başka ne diyor? Mayıs ayı şanslı bir ay sizin için arkadaşlar. Erginlik. Erginlik diyor. Bakın burada şöyle çiçekleniyorsunuz. Biraz daha böyle düşünceleriniz güzelleşiyor. Ve bu size pozitif etki ediyor. Düşüncelerinizin değiştiği, güzelleştiği bir döneme giriyorsunuz. Sosyal çevre, belki de biraz daha sosyalleşeceğiniz yazın gelmesiyle birlikte bir dönem olacak. Ve burada kılıçların ikilisi ve kader çarkı geldi. Yani kararsız olduğunuz bir şeyler var. Bunların artık kararını vermek, siz kararı veremeyecek olsanız bile kadersel bir müdahale olacağını görüyorum. Melekler diyor ki yolun açık. Merak etme, yolunda uçarak gidiyorsun. Sanki bir kıyının kanatlarında uçar gibi diyor. Ve gerçek aşk diyor arkadaşlar. Gerçek aşkınızı bulduğunuz veya o kişi zaten hayatınızdaysa da onunla güzel vakitler geçirdiğiniz bir ay olacak. Ariel onlusu geldi. Diyor ki minnet duyulacak o kadar çok şey var ki. Maddi başarı ve emeklilik beklentisi. Bakın Mayıs ayında bazılarının emekliliği olabilir ya da yani sizin tanıdığınız birilerinin diyeyim. Zengin ve doyurucu bir aile hayatı Mayıs ayında sizi bekliyor. Başka bakalım. Gabriel altılısı geldi. Burada da tebrikler, harika bir iş çıkarttınız diyor. Bir sonraki projeye geçme zamanı, ödül, burs veya terfi Mayıs ayında alabilirsiniz. Burada enerji olarak baktığımızda çağların şifacısı var. Şifalanıyorsunuz ve böyle bir insanla, yani şifacıyla tanışmanız da bir mümkün. Tek uçluluk. Bakın zaten odaklanmak çok önemli. Yani birinci destede de merkezde kalmak, kendi merkezinde kalmak önemliydi. İkinci destede de tek uçlu olun. Bir hedefe odaklanın. Kararınızı verin arkadaşlar. Evet, birden fazla şeyi de aynı anda yapabilirsiniz ama bir şeye odaklanırsanız daha verimli olursunuz. Şimdi charmlara geçelim.
Arkadaşlar burada baktığımda belki bazılarınız hedef olarak spora başlayacak olabilirsiniz. Yani hedef koymuş olabilirsiniz. Birinci ve üçüncü haftalarda çok yoğun spor yapacağınızı görüyorum. Ve veya birinci ve üçüncü haftalarda özellikle kendini gösterecek olan spor yapan bir kişi sizin hayatınıza girecek olabilir veya hayatınızda öne çıkacak olabilir. Bu kişi kaykaya meraklı olabilir ya da siz kaykay sürüyor olabilirsiniz. Birinci ve ikinci haftalarda böyle aktiviteler yapacak olabilirsiniz arkadaşlar. Ve burada veya dediğim gibi kaykay yapan biriyle tanışacak olabilirsiniz. Birinci hafta gördüğünüz üzere 3 tane ayıcık geldi. Yani bunlar bebek haberleri. Hani bebek ve yanında umut geldi. Yani belki bazıları bebek sahibi olmak istiyor olabilir ve bu konu gündemlerinde olacak ilk hafta, Mayıs'ın ilk haftası. Ve nazar arkadaşlar, çok fazla nazar var. Yani çok fazla meraklı olabilir ki çevrenizdekiler çok soruyor olabilirler ve kötü enerji bir şekilde yayıyor olabilirler size. Buna dikkat edin. Herkes de bu konuyu konuşmamakta fayda var. İkinci hafta da yine bir takım kötü enerjiler mevcut ama bunu hani yani kendinizi korumaya alın bir şekilde, hani bu insanlara karşı, bu negatif kişilere karşı. Bu arada iki tane insan tipi görüyorum burada. Erkek figürleri. Biri sakallı, esmer, biri de daha genç, baby face ve cap, şapka falan takan böyle. Bu iki kişi sizin gündeminizde olacak bir ve ikinci haftalarda. İkinci hafta özellikle oyun, nasıl denir? Bilgisayar oyunları oynayan biri, belki sizsiniz, belki de başkası gündemde olacak. İkinci ve dördüncü hafta bir aile dostunuzun bir bebeği olacak olabilir veya sizin, ama ben daha çok burada aile dostu görüyorum. Birini ziyarete gidecek olabilirsiniz. Üçüncü hafta bu arada bir baba figürü gibi birinden tavsiye, bir öğretmenden tavsiye alacak olabilirsiniz. Onunla vakit geçirmeniz ya da önemli diyeyim. Dördüncü hafta yani son haftasında Mayıs'ın bol meyve tüketmeniz arkadaşlar. Tabii bu pahalılıkta nasıl bol tüketeceğiz o da ayrı bir konu ama yani işte sağlıklı beslenmeye dikkat etmek aslında buradaki mesaj. Bir de aşk konuları gündemde olacak ama onu dışarı attı. Yani ben şu anda şeyin üstüne koydum. Bir tık aşkınızla ilgili dışlanmışlık, dışarıda kalma gibi hisler olabilir sizin ya da partnerinizin. Bunu da ihmal etmeyin derim. Açılım bu şekildeydi. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.